Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Işıklı Köyü'ndeyiz ve anneannemin evindeyiz. Ne yazık ki karantina dönemindeyiz. Anneannem hasta oldu. Ee, ama ben karantina döneminde de oyun oynamayı başardım ve kendime bir oyuncak ev yaptım gördüğünüz gibi. Gelin gelin size göstereyim. Burada bir meyve tabağımız var. Burada yatağımız var. Üst katta gördüğünüz gibi çiçeklerden bir lamba yaptım. Bu bir tablet benzetmeye çalıştım. Ve arkadaşlar burada bir flütümüz var. Kokular, süsler, çiçekler derken bir tane de parfümümüz var. Ama bu flütü, bu odayı, bu tableti kim kullanacak? İşte karşınızda. Benim kendi ellerimle yaptığım güzel oyuncak bebeğim. Elinde de şöyle güzel bir çiçek tutuyor. Arkadaşlar bu çiçek size gelsin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım. İşte bu bebeği ben yaptım. Neyden mi yaptım? Gazoz şişesinden yaptım. Şurada gazozu yazıyor gördüğünüz gibi. Yani gerçekten gazoz şişesinden yaptım. Gözleri düğmeden, üstü kumaştan, eteği süngerden, saçı ise iplikten bir bebek oldu. Hiç böyle bir şey çıkacağını düşünmüyordum arkadaşlarım. Ee, hepinizi çok seviyorum. İstek videolar gönderdim. Like atmayı unutmayın diyorum. Ve bebeğimle sizlere görüşürüz diyorum. Bu arada siz de böyle yaratıcı çocuklar mısınız? Bence siz de. Hadi bakalım yorumlara. Sizi çok seviyorum.